Bir gün beş versus beş ayna modundayım. Arazi şartları karşı Moskova A D C'ler yüzünden çok tehlikeli. Arazinin batısında ilerlerken bir anda çatışma seslerini duydum. Önce biraz yaklaştım. Ben diyeyim üç Moskov, siz diyeyim beş Moskov. Elimdeki bütün ultilerim açık. Daldım ortalarına, hepsini dondurdum. Ortalık toz dumanken bir ona bir ötekine derken kule sana fayda etmez. Çık oradan. Şu bir, şu iki, olmadı şu iki. Tamam, şimdi oldu. Biri var mı haritada gelen giden? Genelde saklanıyorlar çimlerde ama çıkarsa sen şunu bir al. Oldu şu iki. Tamam. Tertemiz. Hadi bakalım. Ormanları da aldım. Var mı yenebilecek? Şu bir, bir de bir zaten canı bitikti. Oyun sen bakayım şu minyonları bir öldürelim biz. Vurun minyonlara, vurun minyonlara. Minyonlara yazık. Kuleyi de bitireceğiz. Moskovlar bizimle dalga geçti ama bu işin şakası yok. Hadi bakayım köyünüze. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda beş versus beş ayna modu oynuyorum. Bugün rakibimiz Cool Gusion'lar. Biz ise Panzer Uranüs'ler. Bizim hasarımız da olacak. Az çok Uranüs hasar veriyor. Gusion'ların hasarı daha çok ama olsun. Biz yine de dayanacağız ve ka- kazanacağız ya. Kaçışı yok. Bakalım. Oyun da hemen başlamıyor. İnsan sıkılıyor o sırada. En çok oyunun başladığı sırada sıkılıyorum. Bir de kasılırken. beş mit demiş. beş mitten girelim. Uranüs ne mi? Bizimle dalga geçmek ha. Sen görürsün şimdi. Uranüs neymiş? Şimdi görürsün. Hadi bakayım. Çıkın lan ortaya. Gelin sarılalım. Var mı yürek yiyen? Çık o kulenin altından bakayım. İsimlerinden gözüme çarpan bir tane sinir edici mi, cırcır mıydı, neydi? Aklıma gelmedi. Nerede acaba? Almaya uğraşsak on saat vururuz şimdi. Köşeden bir gidelim. Kimse yok. Minyonları keselim. Oğlum çok sinirlendim lan size. Bu oyunu vermeyeceğim. Kaçışı yok. Gelsenize demiş. Ne yapıyorsun tek başına? Dalmasaydın. dört olduk hemen minyonu kesince. Şöyle sen buraya gel bakayım bir. Şöyle üzerine atlayayım. Açalım ultimizi. Hepsini açayım hatta. Alev atışım var oğlum, ne yapıyorsun? Şöyle bir de bir.
<laughs> Demek Uranüs ne ha? Şimdi görürsün Uranüs neymiş. Ayna modunda yine hazır açıkken atalım dedik. Sen şunu bir al. Gel buraya, kaçma. Ha, öldürebileceğini san böyle. Evet, gerçekler acıdır ama öldüremezsin. Gel buraya. Gel. Nereye? Gıcıkmış bak. İşte buymuş ismi. Gıcık. Gıcık, seni öldüreceğim de. Zamanım var. Bak atlasam öldürürüm aslında ama kaçtı. Gel buraya gel. Sana kule fayda etmeyecek, gel. Sen de ölürsün bak. Manam yok ama öldürürüm. Gel. Gel, yaklaş. Yaklaş. Hadi bay bay. Şöyle bir base atalım. Canımızı fullleyelim. Aslında fulleniyor canımız ama manamız da yok arkadaşlar. Biz geçen el şey almıştık. Nana almıştık. Rakibimiz Uranüs'tü. Ya biz dediğim takımı tanımıyorum ama Nana almıştı bizim takım. Nana'yı tercih etmişti. Rakip Uranüs. Biz daha çok öldürdük ama fazla vuruşumuz yok. Yapacak bir şey yok. Fazla vuruşumuz olmayınca kuleleri kesemeden doğup doğup geldiler zaten. En son oyunu bitirdiler. Bu oyunu kazanacağız mı kaybedeceğiz mi bakalım. Bizim canımız da çok, vuruşumuz da iyi sanırım. Şunu öldürebilir miyim acaba? Şöyle vuralım. Şu üzerindeki dört tane olunca ne olur acaba? Gel bakayım sen buraya. Kaçıyor ya. Gel. Ha, ikiniz gelin. Hop. Şöyle şu bir. Hop şu iki. Gel ya. Ha, canım az, bana dal gel. Nereye gidiyorsun? Gitme, olmaz öyle. Olmaz olmaz. Öldün. Hadi lobiye bakayım. Ben de bir base atayım. Canımı fullleyeyim, geleyim hemen. Tertemiz. sekiz bir oldu. Bizim adam kendi akılsızlığına gitti aslında. Bu videoyu da bir an önce atayım dedim. Telefonumda yer kalmadı. Ama atamıyoruz. Hani bir video çektiğimde iki üç gün veya dört gün, bir hafta sonra falan atmak nasip oluyor. Şöyle bir Tosba'yı kessek mi ki? Kesebilir mi o Tosba'yı? Kesemez kendi herhalde. Şu kulemizi kurtaralım önce. Hı, burada da var. Bak bak bak. Kendine güveni olan bir Gusion. Cool Gusion. Öldün, çık. Aha. Hayır, gel buraya. Ben ölsem de seni öldüreceğim.
Arkadaşlar ölümsüz gibiyiz yani sürekli can emiyoruz. Şuna bak. Bak ikisinin de canını bitirdik. Sen de öl. Öl ha. Kendinize bu kadar güveniyorsunuz. Sonuçlarına katlanacaksınız. Her riskin bir sonucu vardır. İyi veyahut kötü. Şu kaplumbağayı ben alsam mı ki acaba? Alabilir miyim şu an? Hiç Uranüs'le kaplumbağa almayı denemedim. Ama bunu alırız sanırım. Şöyle bir vuralım. Bak o da geldi. Vuralım vuralım vuralım. Ultimi harcamak istemiyorum buna. Aldık. Şimdi bir de Tosbağa'yı alalım. <laughs> O Ece gel alt koridora demiş. O da ne yapacaksın demiş. <laughs> Kapışacaktır. Ne yapabilir oyun içinde? Her zamanki pis sohbetler. Sana bir şey göstereceğim. Aferin. Sen konuş böyle. Boş ver oyun oynamayı. Gusion. Gel buraya. Gel kapışalım ya. Öyle kaçma. Neyse bununla minyon kesmesi biraz daha kolay oluyor en azından arkadaşlar. Rahatım en azından. Aa bizim ormanı ha. Nasıl sen bizim ormanı kesersin? Ver o ormanı bize. Bak kule fayda etmez sana. Çık oradan. Kuleden çık. Çık oynayalım. Çık. Çık çık çık. Çık bir oynayalım ya. üç beş. İki kişisiniz bak. Allah Allah. Ha, bizim adamın tosba gücü vardı. Atlasam mı ki? Atlayayım yani. Olacak. En fazla ölürüz. Allah Allah. Aa. Ölürüz dedik, adam öldü. Ne yapayım şimdi? Onun da canı yok aslında. Sen de gel buraya. Fazla kaçma. Oo. Resmen <laughs> arkadaşlar adam biraz <laughs> tecavüze uğramış gibi oldu ama. Dörde bir oradaydık. Şu şeyi de yıkalım. Minyonu da. Minyon diyorum. Kuleyi. Yavaştan yolumuza gidelim. Oyun başlayalı altı dakika oldu ama on dörde iki. Maç bitti gibi bir şey. Şöyle vuralım. Bunu da alırız herhalde bu kuleyi de. Vuruşumuz olsa zaten bitti diyecektim de. Oyun bitti ya. Bitti bitti. Oyun bitti. Rakip sur verdi. Bir de hemen bitirmeyin oynayalımlar falanlar filanlar. Yani Uranüs neymiş gördünüz mü? Uranüs bu işte. on beşe üç. Temiz skor. M V P'yiz. dört sıfır iki. Ölümsüz tank. Güzel oyundu. Herkese iyi günler.
An enemy has been slain. Initiate retreat. Enemy has been slain. Enemy has been slain. You destroyed a turret. Killing spree. Shut down.